Son yes.
Mecbur.
Son yes koyuyorum abi.
Yar saçların lüle lüle. Yar benziyor beyaz.
Abo ben çok merak ettim. Ne zaman açıyorum?
Dur. Getir kafasını.
Açayım mı?
Hayır.
Neyin kafası ya? Ne kafası oğlum?
Dur.
Blender'ın
Hayır, kapat gözünü. Kapat.
Çekimi
Arkadaşlar
Hayır.
karışmıyorsunuz değil mi?
Nazım'ın karışımı geldi. Bakalım kusacak mı, içecek mi?
Nerede?
Açabilirsin gözünü.
Gözlerini açabilirsin, sıkıntı yok.
Şu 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 şu.
Ha, bir yudum al.
Koklamak yok, direkt içeceksin.
Bir yudum al. Koklamak yok.
Oo.
Yutacaksın bu arada ha.
Kahve kahve gibi
Kanka
Bir yudum
oldu.
sana
alacağım. Bir
Kahve,
smoothie yaptık.
yudum alacağım.
latte, ice
Hadi.
Oluyor.
latte yaptıktır.
Latte latte.
Böyle içebiliyorum değil mi?
Ay kapat.
Ya
Bir
İstediğin gibi.
kapatma.
yudum al artık hadi.
Kapatma hadi.
Niye?
Hadi bir yudum al. <laughs> Bir yudum al. Bir yudum içeceğim.
Güzel beğendi. <laughs>
Oo ciddi güzel olmuş ha.
Anladın?
Ya iç hadi. Bir yudum iç şunu.